Miles. Because of you.
Dur açayım.
Droplar varmış senin şeyde.
And because he was able to carry out your plan.
Thanks for being there with him, Aiden.
Aynen.
Your dad kicked ass, Vincenzo.
Güzel bir silah veriyormuş lan açtan aç.
Yeah, Alberto's all right.
Nasıl açılıyor?
Hell of a craftsman. For a loser, you mean. For a failure.
If only we had more like Alberto, the PKs would have been gone ages ago. You go in and check on Vincenzo. Now! You did a frickin' awesome job, Aiden. We'll beat the PK and we'll help you get to the center. You're one of us now, brother. You're part of the Bazaar family.
Thanks, Barney. Good luck.
Tüm götünüzü biz taşıdık lan.
Good luck, Pilgrim.
Gelmiş bir de şov yapıyor değil mi?
Bir de pazar ayrı.
<laughs>
Ha.
İbne.
Buranın başının biz olmamız lazım. <laughs> Amına koyayım.
Abi bir de gelmiş şov yapıyor.
Hey, Hakon, where are you?
Ha, kanka kesmedi bu beni ya. Bunu dövemiyorsun amına koyayım.
Baba sigara yapmış bir de amına kodum.
The passage to the center.
Yaşın kaç lan senin?
O kadar geliyor mu lan size?
It's blocked.
Tamam abi, önce bana bakalım, yok.
Geldik çağır bu arada.
Biliyorum.
Ben ne güzel çatılarda dolaşıyordum.
Hakon.
Ah, you're finally here. Let's go. When Yana heard you were coming, she grabbed Sarah and they left. Seems they weren't too fond of you.
<laughs> Karı seni sevmiyor anlaşılan değil mi? Ananı.
Aha sapladılar.
Ne oluyor?
Ah, Waltz! Fucking hell!
Calm down. Just let me see. Let me see.
Fuck!
<laughs>
Wait!
I'll help you.
Ah!
Show me. Relax. You're gonna pull through. What's that?
Öldü.
The wound from the Lazarus? So you killed Lucas.
If not for those brass knuckles, it would only took a few seconds to do the job.
Aa, ortalık karışır.
Ah, I thought he was a better fighter.
Karı hortum musun be?
Ah!
The fuck are you saying?
No point denying it with this wound, right?
So you carved out his tattoo and planted it on Barney.
Waltz, he ordered the kill.
You're working with Waltz and you didn't tell me? You piece of shit.
Oh, you don't get it, kid. Waltz would have killed me, you see, like he killed Dylan.
İpne.
And anyone who defies him. I have to get out of here, get it? I couldn't have told you.
Why? You know he's the one who tortured me in the past.
I didn't tell you in order to protect you. So what if you find out something about your sister? Waltz will kill you.
Where is he?
Ah, fuck!
Where is Waltz?
Supposed to meet him under the electric car factory in the GRE tunnel.
Şimdi sıra bizde.
Hey, then I'm fucking dead here, understand? They're gonna kill me. You'd leave me. You'd leave me now.
Ne karar veriyoruz? Hızlıca cevap verin. Karı.
Yardım edek lan. Ben yardım diyorum.
Karı.
Bilmiyorum abi ya.
Daha seçtiniz.
I should leave you to die for what you did.
Why wouldn't you?
I'm gonna find that sniper first.
Niye de başta biraz ilerledik beraber abi.
You do that for me?
Yani bize bir yardımı dokundu ibnenin yine.
A life for a life. After that, we're fucking done.
Yavşak mavşak ama başta hayatımızı bir kurtardı. O garodan çekici yeseydik kafaya ölürdük.
Bu seçimi oyunun sonunda göreceksiniz, haberiniz olsun.
Ne?
Şu an seçtiğiniz seçimi oyun sonunda göreceksiniz diyor.
Bence iyi yolu seçtik. Bende öyle bir his var.
Is that goddamn sniper?
No, nothing.
Use your binoculars.
Shut up.
Bilmiyorum. Can öyle deyince bir kötü bir seçim gibi geldi bana da.
I'm done listening to your sage advice.
Bana iyi bir seçim gibi geldi.
Yok yok, hani süreli işaretler var ya sürekli hani.
Hı.
Kaç tane daha yaptık. Mesela onlar amına koyayım bu siz
I know he's fucked up.
Ne oluyor?
Let's leave it at that.
kimsiniz lan diyecektim, biliyor musun? <laughs> Bir anda çoğaldık ya burada.
<laughs> Şema öğrendik ve silah öğrendik.
Kanka şimdi kesin peşinden nereden gideceğiz?
Kancıyı bul diyor.
Neyle bakıyorsun dürbün?
Gör, gör dürbün ne?
Aaaa!
Dürbün neydi dürbün?
Cam basayım böyle.
Those boats fly far and
Aha yetenek verdi. Bekleyin beyler.
B.
find something to hide behind.
Yetenek daha önemli.
Tell me something I don't already know, Hakon.
Uy uçan tekme.
Ben açtım zarı da. Oğlum ben ok geçiyor yanımızdan.
Görebildin mi la? Dürbün neyleydi la hacım bro? Dürbün tuşunu.
B.
Değil mi?
Nasıl uzaklaş? Ananı avradını ok yedim lan.
Vay orospu vay. Nerede la bu?
Nasıl yakınlaştırıyoruz dürbünü?
Baba ok sıktı bana bir tane. Değdiremiyordu. Kor. Salak.
Oğlum bir göremediniz mi?
Yok la. Dürbünü sikimin ya bu. Ben şuradan bakacağım ya. Bu piçe. Ama aa dur dur dur. Şu bina, şu bina. Şu binadan geliyor. Gördüm şu.
Hangisi lan?
<laughs> Seni hesapladı yine de.
İşaretledim bak. Yo yo bana saplamadı. Nasıl gideceğiz oraya? Böyle binalar yok ki oraya gideceğiz. Aşağı inmemiz lazım.
Gel.
Başlıyoruz.
Burada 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 aşağı iniş. Oradan mı iniyorsun?
Ben buradan ineceğim. Ben gidiyorum bu yavşağa.
Tamam siz de oradan gidin, ben de buradan geliyorum.
Amına koyayım. Ne oldu lan? La götüm yanıyor.
You're right.
<laughs>
Yep, I'm fine.
Molotof atıyor lan.
Clever fucker.
Anı
Orada diken var lan.
Watch out the tank, the chemical waste.
farkındayım.
I got eyes, Hakon.
Gel gel soldan gitmemiz lazım. Yaktı amcık binayı ya.
Oo direkt ölüyorsun kanka buraya gelince. Bu yakmada bitmiyor.
Girmeyin.
Direkt öl zaten.
Bunların üstünden, bunların üstünden, bunların üstünden gelin.
Canlandırabilecek mi?
Araçların üstünden hoplayın.
Ya.
Canlandırabiliyor musun? Yeniden doğamıyorum çünkü.
Oo sen oradasın.
I see him, Aiden. He's sticking to
Girişi buldum. Sen neredesin? Gözüküyor mu?
Oğlum
Oğlum.
Randy'yi kaldırmaya gidiyorum.
aşağıdayım ya işte.
Ha ben geçmişim lan sen.
5 saniyem kaldı kanka. 4, 3,
Oy beni de indirdi.
2, 1. Sen de mi düştün?
Aha, tam yanındayım senin. <laughs>
Yeniden doğuyor mu o zaman? Ne oluyor oğlum? Bir daha düştüm. Ne oluyor?
Abi canlandır beni ya. Bakayım yanımdaki.
Bu kim la? Sen ne alaka oğlum, bir daha düştü.
Bilmiyorum.
Sarı teksin sarı.
Ben de anlamadım ki.
Yok la. Şunu açayım hızlıca.
Baktın la Çağrı.
Ben yeniden doğdum. Sen doğamıyor musun?
Ben de yeniden doğ dedim şu an.
Ben doğduğum gibi ölü doğdum bu arada. <laughs> Bir daha öldüm.
Ha, burası.
Canım yükseliyor şu an. Ben yanınızdayım lan işte. Ne oluyor burada?
Anladığım kadarıyla.
Açamadım, açın şunu ya.
Ya bir bırak ya.
Ulan
Bir şey almış eline açacakmış gibi ya bak.
rezil ettik lan kendimizi, rezil ettik lan.
Vallahi billahi ya.
Ben zaten rezilsin be kardeşim ya.
Ya ayıp ediyor ne bak.
Canın kaç lan?
<laughs> Canım full neredeyse.
Aa böyle kadar zarı ya.
Kardeşim açardım da. Bu seferlik öyle olsun dedim.
Bir açamadın ya. Daha demin oğlum şeyleri bir açışımız var zarı. Askeri konvoyun orayı.
Buradan değilmiş bu arada da.
Şey nerede?
Ha.
Yukarıdan gireceğiz.
Ha, yukarı çıkmamız lazım bu arada.
Çağrı çıkıyor, haber de vermiyor ya.
Ben çıktım kanka da. Karşıya iple geçeceğiz. He.
Baba daha sıkıyor, orospuya bak.
Yapma lan. Onu ben şimdi ne yapayım bak izle.
Ay, geleyim seni ben amına koyayım, sapladı bana.
<laughs> Düşme Samet'im.
O silahı alacağız. <laughs> La la la. Tutmadı.
Ne oluyor?
Tutmadı.
Beni de tutmadı. Onu lan
Lan aşağı düştük.
sizde de şey girdi mi?
Sinematik girdi.
Ara sahne.
Bunlar seni.
For surprise. We figure something out.
Niye tutmadı lan?
Tutmadın sandım oğlum.
Ulan düştüm <laughs> salak gibi korktum amına koyayım.
Ne oluyor oğlum?
Ama yavşak seni.
Nereden gideceğiz?
In one piece.
Aynı yerde.
For now, yes. I gotta get behind him somehow.
Farklı bir yol bul diyor.
Aynı yer değil la, buradan bir yerden gidiyoruz. Aynen buradan buradan buradan.
Aha gelin buradan. Gel gel şuradan.
Fucking William Tell. Get to me like that.
Who else wants to kill you, Hakon?
Geliyorsunuz mu lan?
The PKs?
I lost track ages ago.
Geliyoruz ya. Ben arkandayım.
Çıkabildin mi sen?
He? Oğlum buradan dedim ya.
Ha, biz çıkıyoruz şu an.
Vay amına koyayım, ben uzun yola mı gitmişim?
Sen garip bir şeyler yapıyorsun.
Vaa! <laughs>
Molotof atıyor daha ya. Tüm oyuncular bekleniyor. Hacı Muro seni ışınlıyorum, gel.
Evet tamam.
Işınlama lan, geldim o kadar ya.
<laughs> Dibindesin la zaten.
Ah be ya.
<laughs>
O yüzden ışınlama dedim ya.
Ses etme dur.
Arkadan, arkadan. Sensin.
Ha? Ne?
Kızmış lan bu.
Karıya bu.
Oo, gitti.
Oğlum bende görüntü
Why are you protecting that
Bu kimdi ya?
paketi var.
asshole?
Bende görüntü paketi var. Kızın görüntüsü çok değişik bende.
Who sent you?
Fucking Santa Claus.
Bu kimdi ya?
This has nothing to do with
Bu kız iyi diye hatırlıyorum lan.
<laughs> Bak iyi zahmet sapladı sana.
Çok iyi, çok iyi bu.
You gotta pick your friends better.
<laughs>
Ona koyayım, eski paketi daha iyiymiş lan bunun.
Why are you hunting Hakon? Is this about killing Lucas or...
Tell Hakon that it's not over yet.
Wait. Hey, hey.
Allah Allah.
Hey, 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 wait, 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 wait!
Lan.
Ah!
Aa, bu kızdan biz hem nişancı olmayı hem uçmayı öğreneceğiz lan.
Ya. Kardeşim.
Oo, acı.
Bu Hakon'un eski kırıklarından biri.
Aynen öyle bir şeydi.
Ha, bu harbi kırıkmış ama ya. Loot var mı abi?
Hakon, you still alive?
<laughs> Ama o kadar çıktık biz burayı bir lootlayak.
My meter's still running?
Hakon, she got
Yukarıdan mı var ya?
Bence loot
away.
Şuradan bir çıkam.
yok gibi.
Şurada bir loot. Aa gel gel, burada var.
There was a woman.
Telefon var, gelin burada.
Ne lan?
Fuck.
Yeah, and I don't think she likes you.
Vallahi akıllı telefon var.
That's something personal.
Personal.
Bir de burada loot var.
Aa, burada açılacak bir şeyler var.
Doesn't usually narrow it down. But I know who it is.
Ben niye mal gibi dönüyorum <laughs> girişini bulamadım.
For her, Aiden.
<laughs>
She's one of the most
Abi,
Yukarıdanmış.
dangerous people you'll ever meet.
And noted. Now I'm going to the central loop.
Beware of Waltz, Aiden. Renegades have appeared all over the center, and he's working with them.
H tuşunu kıracağım.
He's looking for the key you've got.
I'm done listening to your advice.
Abi bu arada bu evin içinde de bir loot vardı da.
Sophie, I'm gonna need your help getting to the center.
Neyse. Aa, beceri açtım galiba.
Guy who was supposed to get me there, he... Well, things got complicated.
Açmamışım lan. Ananı satayım.
Aitor's men are still fighting.
Ucunda kalmış lan.
They barricaded themselves inside the tunnel. I can't help you.
What about our agreement?
Aşağı mı ineceğiz?
Relax. Listen, there's another way through. An old tunnel under the hills
Evet.
O 400 metre diyor kanka.
near the Tango Motel.
Atlayacak bir şey yok mu ya?
It was used by smugglers. Peacekeepers didn't even know about it. It's been closed for years.
Kay aşağıya gel. Benim yanıma gel.
But if you manage to start the generators, you might be able to get to the center.
Bir alta gelin. Kayın oğlum. Burayı da lootladık.
Yok mu ya burada loot?
<laughs> Çağrı gel gel.
Just now.
Ne, sen neredesin oğlum?
Sorry, Aiden. I want to help you.
Yok yokmuş lan.
But most of all, I have to help the bazaar.
Karşıya kay kanka.
Good luck, Pilgrim.
Nasıl? Çağrı.
Selamünaleyküm beyler.
Oo merhaba.
Lan. Çağrı beni de al.
Kanka şu arkada da loot varmış.
Kapıyı niye örttünüz lan yüzüme?
Oğlum seni korumak için hep sana. Çağrı nerede?
Loot var ya buralarda bir yerde.
Lan oraya girebiliyor musun?
Oğlum, kanka burada loot, bunun içinde loot gözüküyor bende. İlla ki girilmesi lazım bir yerden ya.
Oraya girmedik ki biz. Oraya girdik zaten.
Kanka bilmiyorum işte. Girdiğimiz yer orası mı?
Alttakinde gözüküyor. Alttakinde burada gözüküyor.
Bunda mı gözüküyor?
Aynen. Ve buranın kapısı burada değil.
Polis aracını açtınız mı lan?
Yok. Diğer tarafında giriş var bunun.
Diğer tarafı bilmiyorum, bakmadım.
Aa burada var mı lan giriş?
Bura ne? Boş mu?
<laughs> Baş. Bir bok yok amına koyayım.
Sarı bir şey parlıyordu kanka da ona işkillendim.
Çanta parlıyordu da.
Hayır sarı benim dediğim. Böyle şema tarzı bir şey.
Almadık mı ya oradan?
Kanka şema tarzı hiçbir şey almadık biz ya.
Ya bir de sarılma be.
Bıraksana adamı. Bıraksana.
Ya bakalım. Bak şurada not vardı, bunu aldın mı?
Ha, notmuş kanka amına.
Çantalar gözüküyor diğer tarafta da.
Çantalar ne yapacaksın? Onlar da çocuk işi şeyler çıkıyor ya. Evet. Hadi gelin de şu şeyi açak. Loot yok gibi orada pek ya.
Bitti lan, bu kadar mıydı ya?
Onu...
Övdünüz övdünüz bu muydu yani?
Oo kanka ben şimdi bunların
Beğenmiyorsan ver lan geri.
<laughs> Dur, güzel bir silah çıktıydı.
kafasına kürekle vurmadım ben şimdi. Ben kürekle bir vurayım şu an şimdi.
Neredesiniz?
Bak ben görev alanının hemen önündeyim.
Bastım da butona.
Locked. Gotta find another way.
Başka bir giriş, hadi bakayım.
Aha, işler karıştı. Hedef neresi?
Ben biliyorum da sizi bekliyorum nereden gideceğinizi diye.
Dağdan dağdan dağdan. Şura.
Vay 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 vay.
Oğlum ben anlarım. Ben çözerim. Olmadı.
Kanka ben bir şey yapmışım. Kürek yapmışım.
Aiden, you there?
62 vuruyor.
Yeah, kind of. Bit busy.
Just letting you know, we've detected movement among the PKs.
Benim o sopa var ya, benim de <laughs> 60 vuruyor. Lan mı yukarıdan mı lan?
They're looking for you. Take care.
Bence buradan. Gel gel buradan.
Ama şurayı boşuna koymamışlardır herhalde ya. Boşuna mı koymuşlar lan?
Sarmış. Boşa. Bu karşıya niye hoplatıyor bizi?
Amına koyayım. <laughs> Kanka Ali buralara çıkamaz.
Ya gelin lan buradan lan buradan. Yanlış yöne gittiniz.
Sen neredesin? Lan oğlum ne orası?
Dönün la geri buradan la. Nasıl orası la?
Another GRE tunnel.
Dönün geri.
This could be the place Hakon talked about, but no sign of Waltz.
Ben girdim içeri.
Dalga mı geçiyorsun? Biz nereye gidiyoruz şu an?
Ha gel. Karşı hopla.
Dalga geçiyor ya.
Adam kestirmeden gitmiş kanka ya.
<laughs> Kardeşim o parkurcu mu ya?
<laughs>
Dandirik dandirik yerlerden.
Ne alakası oğlum, aklımı kullandı. <laughs> Ne alakası var şimdi?
Aklını bir lan orada.
Dağdan bayırdan geldik biz.
Aklını kullanmışmış.
Ya.